Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Belki bilmeyenleriniz vardır. Şimdi arkadaşlar sadece bir tane uygulama gerekiyor. Yani başka bir şey yapmanıza gerek yok. Arkadaşlar bakın bu uygulama. Size adını burada gösteriyorum. Bakın hatta size göstereyim. Play Store'e Mobi neydi lan o? Mobizen yazıyorsunuz. Ve bakın bu çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar açıyorsunuz. Yani sizi böyle bir yere atmayacak aslında. Şöyle şey yaklan buradan tıklanmıyormuş. Ayarlar. Arkadaşlar ben gelemiyorum ama sizi bir yere atacak işte. Hatta direkt izin falan isteyecek. Size bunu verecek yani. Oralarda yapamazsınız. Evet şimdi bu kadar da videomuz arkadaşlar. Çok uzun olmadı. Direkt bitti valla. Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyorum. Bye bye. Bundan sonra mod menü gelebilir ha. Bilmiyorum ama hadi bay bay.